Ve UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci hafta maçında tüm zamanların, daha doğrusu Cumhuriyet tarihinin en önemli galibiyetlerinden bir tanesi bugün Rams Park'ta Galatasaray Liverpool'u 1-0 mağlup etti Sarı Kırmızılılar. 500 milyon euroluk transfer harcamasıyla son Premier Lig şampiyonu, anlık ve güncel Premier Lig lideri Liverpool'u içeride Osimhen'in golüyle 1-0 mağlup etti ve ilk 3 puanımızı alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde 19. sıraya geldi Galatasaray. Muhtemelen tüm seans bittiğinde 24 içinde kalacaktır. Ama puandan bağımsız inanılmaz bir özgüven, kusursuza yakın bir savunma maçı mücadelesi. Hakikaten başta Okan Buruk hoca, ekibi ve sahadaki bütün futbolcular, oynayan oynamayan, ayakta alkışlanması gereken bir takım ve seyirci her yönünden. İlk düdükten, hatta maç önünden seyircinin yaptığı işte koreografilerden vesaire tutun. Olağanüstü bir maç, olağanüstü bir ders ve mesaj abi. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen vakit kaybetmeden hemen iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Oyuna dair konuşacak çok şey var. Liverpool'da net bir 4-3-3 ama biraz farklı bir 4-3-3 slottan. Daha doğrusu 4-2-3-1 çünkü Szoboszlai sağ bek başladı. Gravenberch, Curtis Jones'la beraber Wirtz, sağda Frimpong, sağ önde Frimpong, Gakpo ve Ekitike 11'i tamamladılar. Onlar Liverpool'da. Diğer tarafta Okan Hoca'dan net bir 4-2-3-1. Benim tek beklentim Sané'ydi. Sané'yi 11 başlatmadığı gibi oyuna dahi sokmadan bitirdi hoca muhtemelen. Beşiktaş maçında Sané'den bir ekstra bekleyecek burada. Dörtlü savunma. Lemina, Torreira, İlkay. İki tutucu bir İlkay'la beraber Barış, Yunus, Osimhen 11'i tamamladılar onlar da bizim tarafımızda diyebiliriz. Şimdi bir kere gerçekten bahis şirketi oranlarında Şampiyonlar Ligi'ni kazanması en muhtemel ikinci takım olarak gösterilen. Muhtemelen birinci Paris Saint-Germain'dir. Üçüncü de herhalde Barcelona'dır. Yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanma olasılığı en yüksek görülen ikinci takım. Yaklaşık 500 milyon euro bandında bir transfer harcaması yapılmış. Herkesin ağzını açık bırakan bir transfer sezonu geçirilmiş. Farkla son Premier Lig şampiyonu. Gene bu son hafta, geçen hafta 3 gün önce Crystal Palace'a kaybetmesine rağmen bugün bu sezon anlık Premier Lig lideri hem de puan farkıyla Liverpool'u böyle bir mücadeleyle yenmek bütün Avrupa'ya, geride kalan 34 takıma, Frankfurt'u saymıyorum. Biz buradan istersek, iyi çalıştıysak, iyi performans verdiysek, yani biz günümüzdeysek, yani Galatasaray günündeyse buradan kimseyi çıkartmayız mesajıdır abi. Çok açık ve net.
Çünkü bugün yani oyunculara, hocaya hani öve öve bitiremeyiz ama inanılmaz bir tribün bir kere. Yani mükemmel bir koreografi. Hem Jota hem Ahmet Çalık için Allah rahmet eylesin. Hemen ardından ilk düdükle beraber ıslık ve hem top bizdeyken hahu hem top rakipteyken inanılmaz bir ıslık. Defalarca kez oyuncuların elini kulağına götürdüğünü, hakem Clement Turpin'in elini kulağına götürdüğünü, hakem Clement Turpin'in düdüklerinin duyulmadığını duyduk. Düdük duyulmadı abi bak. Hani bir maçta bir kere olur değil mi? 4 defa falan oldu. 4 defa falan bayağı aldılar topu. Oyuncular oynamaya başladılar yani. Burada neden Galatasaray bugün kazandı veya oyun olarak da ezdi diyoruz? İşte benim Okan Hoca'dan beklentim bu abi. Benim kafamdaki Okan Buruk. Galatasaray tarihinde futbolcuyken 7 lig şampiyonluğu. 2 tane Avrupa Kupası. Bir UEFA Kupası, bir de Süper Kupa. Süper Kupa da Real Madrid'li Süper Kupa. Real Madrid'li Süper Kupa finalinde 2 golü atan Jardel maçın adamı Okan Buruk abi. Dünya üçüncülüğü milli takımla. Son Liverpool galibiyetinde bile var. Yani resmi Şampiyonlar Ligi'ndeki son Liverpool galibiyetinde bile var ve golü var. Milli takımın ve Galatasaray'ın en peak dönemlerinde en kilit adamlardan biri olmuş böyle bir winner'ın teknik direktörlüğünde Akhisar'la kupa, Başakşehir'le lig şampiyonluğu, Galatasaray'la 3 lig şampiyonluğu kesmez. Onu o yapan Avrupa'ydı abi. Lig'le beraber Avrupa. Abi ligi almayalım mı? Kardeşim lig olağan şart. Okan Buruk'un olduğu senaryoda ligi zaten Galatasaray en büyük favorisi abi. Lig artık olağan şart. Ligi saymayın. Saymayın derken yani ligde zaten en büyük favorisin. Ve yarışacaksın ve almak zorundasın. Hoca bunun farkında. Ama Avrupa'da ben buradayım demen gerekiyordu abi. Bu inanılmaz yüksek bir sesle ben buradayım maçıdır işte. Sahada 1 milyar euroluk takım var. Tekme tokat dövdün abi. Topla ve topsuz. Bak topla topsuz, tekme tokat geleni gideni dövdün. Salahlar, Wirtz'ler çarpan yere düşüyor. Bugün biraz ayakta kalan şeyde Curtis Jones çıkana kadar Gakpo sakatlanmadıysa niye çıktığını hiç anlamadım. Ha gelelim ya oyuna. Oyun işin taktiksel tarafı. Şimdi top Liverpool'da kalacaktı. Buradan biraz istatistiklere de geçelim. Yani gol beklentileri çok çok yakın maç bir kere zaten. Liverpool biraz daha fazla şut attı. O maçın sonundaki baskıdan dolayı o normal artık. Uğurcan'ın 4 tane kurtarışı var. Kornerler 7'ye 3. O da normal Liverpool baskısı çünkü geri düştü Liverpool. Onun dışında burada ekstra olarak bireysel oyuncu performanslarına biraz gelmemiz lazım. Ama işin ana taktik kısmı birazcık şöyle abi. Şimdi eğer Liverpool'un yerleşiminden başlarsak. Galatasaray şöyle başladı. Bir kere Szoboszlai sağ bek, Frimpong sağ ön. Buradaki amaç şu. Galatasaray'ı, yani biz geriden pas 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 çıkamayabiliriz. Önde baskı yeriz. Bunu Klopp da çok kullanırdı. Kaleci Alisson Becker veya, bak Alisson Becker veya Van Dijk üzerinden topu iki kenara, Van Dijk üzerinden topu iki kenara doğru, yani burada pas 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 işte bir pas iki pas, Jones yaklaştı, üçgeni yaptılar. Pas üzerinden Van Dijk çıkıp buradan Frimpong'a ilk yarıda tamamen bunu denediler. Birkaç tane de Gakpo'ya geldi. Yani topla çıkalım. Geride pas yapalım. Galatasaray'ı bir çekelim üzerimize. Galatasaray'da gelecekti baskıya yani belli gidecek Galatasaray'ın da baskıya. Abdülkerim, Ekitike işte Davinson, Singo burada. Abdülkerim, Ekitike, Abdülkerim, Davinson biri Ekitike'deyse diğeri hemen Wirtz'in süpürgesindeydi. Ya da Wirtz çıktığı anda Lemina buraya çıkıyordu. Abdülkerim bir kere mükemmel bir baskı rotasyonu. Mükemmel. Liverpool'un da ana plan olarak şunu belirlemiş Slot. Topu yapalım. Ufak üçgenler, Galatasaray'ın baskısını iyice yaklaştırmalar falan. İyice buraya işte Wirtz'i çekelim. Wirtz'i çekelim buraya tık. Lemina da gelsin. Gravenberch'e işte Abdülkerim çıksın. Davinson'la Ekitike'yi birebir bırakmaktan ziyade Van Dijk şuradan Frimpong'a sıksın. Frimpong da birebir kaldığında bence maçın en iyi 3 adamından biri. Yani Singo, Jakobs, Torreira diyecektim ben. Birinci galiba Torreira ama yok birinci Jakobs. Bu maçın en iyi oyuncusu Jakobs. Şu an seçtim. Şu an keyfi şu an seçtim. Yani o 12'de 7-2'li mücadele kazanmış Jakobs. Muazzam bir maç. 3 tehlike engelleme, 5 toplam müdahale, 2 pas arası. Karşısında yani Frimpong, Salah değişerek oynadılar. Frimpong çok iyi Jakobs'a rağmen o kadar hızlı ki Frimpong, bak patlayıcı değil. Ama yay gibi abi. Kayıyor yani. Topla hızlanmıyor. Kayıyor neredeyse Frimpong. Frimpong'u burada birebir bırakalım. Top buraya indiği anda Frimpong koşuya başlasın. Ekitike geliyor. Gakpo geliyor. Ekitike şu civarlarda. Gakpo arka direk golcüsü. Bizim Hollanda'dan Avrupa Şampiyonası'nda yediğimiz golü unutmayın. Bak Gakpo'yu yediğimiz golü unutmayın abi. Tamamen ana plan bu bir maç çizmiş abi hoca. Tamamen ana planı bu. Liverpool'un birincil ana hücum planı bu. Gakpo'ya ama özellikle Frimpong'a arkadan atılacak yüksek toplar. Van Dijk tarafından bunu Klopp da kullanırdı. Salah'a falan çok kullanırdı. Doğrudan böyle pas pas, yalandan 2-3 pas, bir üçgen baskıyı iyice çekip tık burada birebir bıraktı oyuncuya atar topu. Bunu yaptılar ama verimsizdi çünkü biz iyi savunma yaptık. 2. Merkezde korkunç bir Florian Wirtz. Bir kere hakikaten Avrupa, yani şu ana kadar Avrupa'nın bu sezonki değil. Hani Coutinho ne zaman gitti Barcelona'ya, işte onu çıkar. Son 5 sezonun en büyük kazığı muhtemelen. Yani şu ana kadar, şu an sezonlar bitse 1 Ekim sezonlar bitti. Avrupa'nın en büyük kazığı Wirtz. Son 5 sezonda falan ama.
Wirtz'e bir kere inanılmaz dayak yedi Wirtz. Ben Wirtz'i hiç oyundan çıkartma. Abi bak Gravenberch çıktı. Jones çıktı. Jones çıkmadı. Gravenberch çıktı. Frimpong çıktı. Gakpo çıktı. Ekitike. Hadi Ekitike sakatlandı çıktı. Alisson da sakatlandı. Abi Gakpo, Gravenberch ve Frimpong çıkıyor. Wirtz çıkmıyor abi. <laughs> Ya Slot'u da anlamıyorum yani. Yani iyi ki öyle yaptı. O ayrı bir konu. Ana plan bu. Dönüşte biz bu kadar adam adama basınca şu riski de almaya başladı Liverpool. Bunları yapamadığında Ekitike'yi de buraya kadar çekip Ekitike'yi de şu merkeze kadar getirip Gravenberch, Wirtz, Jones'u, Wirtz'i biraz daha iç gibi kaydırıp şöyle yerleştirip tamamen pas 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 yapalım. Bir bağlantıda buradan Gravenberch uzasın. Bir bağlantı yapalım buradan Wirtz uzamaya çalışsın. Veya Wirtz merkezdeyse Jones buradan uzasın. Kerkez çizgiye bassın. Szoboszlai çizgiye bassın. Bunlar topu kullansınlar ve genişleyelim. Çünkü Galatasaray basıyor. İki tane ana plan belirlemiş Slot. Ama en önemlisi bir Premier Lig takımının son Premier Lig şampiyonu, anlık Premier Lig lideri, 500 milyon euroluk transfer, 1.2 milyar euroluk takım dayak yedi bugün sahada. İşte Şampiyonlar Ligi teması budur abi. Boşuna atlet oyuncu lazım demiyoruz kardeşim. Bir tane İlkay, bir tane Yunus. Ki İlkay'la Yunus'un da çıkana kadar, Yunus zaten çok yoruldu çıkarken de. İlkay zaten hani pozisyon, hani korku, zeka artı paçalardan akıyor İlkay'ın. İlkay'ın çıkana kadar İlkay'ın da bir pozisyon hatası olmadı. Yunus da kendi tarafında burada işte Kerkez'le olabildiği kadar mücadele hiç getirtmedi Kerkez'i neredeyse. Bak en fiziksel olarak tolere ettiğin adam bile kimse getirtmedi. Yani Galatasaray geçen sezon son 2 aydaki ligi kırdığı döneme dönmüş oldu. Ne? Sahada kimseyi topsuz oyunda tolere etmiyor Galatasaray. Hem de bu sefer hani Bayern maçı falan diyoruz ya işte Sacha Boey vardı abi. Abi öbür tarafta Kazımcan'la veya Angelino ile oynuyordun sen. Bir tarafta Singo ile oynuyorsun. Gakpo ile abi kim eşleşecek? Bak benim en korktuğum iki eşleşme vardı sahada. Salah dahil. Salah'tan gerçekten bundan fazlasını beklemiyordum ben. Bak gerçekten bana sürpriz değil. Çünkü Liverpool rakip yere sahaya yerleşemedikten sonra Salah'tan ekstra bir şey beklemek saçmalık arkadaşlar. Salah artık Liverpool'a ilk geldiği zamanki işte 7 sezon önceki, 5 sezon önceki orada buradan topu alayım, şuralarda alayım, buraya kadar götüreyim değil. Salah artık yerleşik bir takımın süper yetenekli, süperstar oyun kurucusu olur. Skoreri olur. Ama yerleşebilen bir takımın. Liverpool ikinci bölgede zaten abondane oldu abi. İkinci bölgede yok oldu Liverpool. Okan Hoca'da da bu var. İngilizlere yenilmiyor. 2 Manchester United, 1 Tottenham, 1 United, bir Liverpool, 3 galibiyet, bir beraberlik.
Yani İngilizlere karşı bu temas işte Okan Hoca'nın 3 sezondur istediği Şampiyonlar Ligi standardı atletizm, şampiyon, işte bu kadro. İşte bu kadro abi. Abdülkerim Bardakçı mükemmel oynadı. Gerçekten çok büyük soru işaretlerim vardı ya. Yalan yok abi. Bunları saklamaya göre 5 tehlike engellemiş Abdülkerim. Singo. Ya muazzam yani. 15'te 9 ikili mücadele kazanıyorsun abi. Rakip yani karşısında değişen ama Gakpo, Ekitike, Alexander Isak girdi. Isak da top alamayınca sola attı. Solda da Singo var. Yani rüya gibi yani. Hani bugün rüyasında Isak, Gakpo falan hala bir yerlerden Davinson, Lemina, Torreira üzerlerine koşuyor olacak. Singo topa ayak sokuyor olacak hala bir yerlerden. Galatasaray nasıl hücum edecekti? Galatasaray baskıyla ve şuradan size bir Uğurcan Çakır istedim. Orada 4 kurtarış. Bayağı da puan almış Uğurcan. İşte maçın kilidi abi. 25 uzun top. Muslera'ya göre Uğurcan'ın en büyük farkı isabetli rakip yay civarına kadar. Bak isabetli ve rakip yay civarına kadar. İsabetten kastım tam ayağına göğsüne gitmesi değil. Savunmayı bozacak kadar ve 25 kere vurduysa bir kere kısa düşürmedi topu abi. Hep bu alana kadar vurdu Uğurcan topu. Galatasaray planı da buydu abi. Topu alalım. Biz de Liverpool'u üzerimize çekelim. Liverpool baskıya gelsin. Liverpool çıksın baskıya, Wirtz gelsin. Lemina geldi. Torreira tık buradan bir dakika. Şuraları bir kapatalım. Liverpool üzerimize gelsin. Uğurcan'a kadar verelim. Yerleştik ya, Liverpool geldi ya baskıya, prese. Burada Yunus. Şunu da sildik. İlkay, Van Dijk, Osimhen, Konate. Şurada Szoboszlai, Barış ki korkunç bir eşleşme. Yani Slot'un direkt bütün oyunu verdiği eşleşmelerden biri. Barış Szoboszlai. Biz de Liverpool baskıya çıktığı anda Ekitike de geliyor ya bu tarafa doğru. Biz de vuralım abi Osimhen'e, Barış'a. Biz de bu tarafa doğru topu vuralım. Barış, Szoboszlai, Konate bir hayvan. Ya gerçekten size olarak bir hayvan Konate. Yani Barış'ın önünü kapattığı bir pozisyonda Konate, ben Barış'ı göremedim. Barış'ı göremedim ha. Yani yanlış anlaşılmasın. 12'de 10 hava topu kazanmış Konate. Bak 12'de 10. Ama önemli olan ne abi? Konate bu topu her seferinde bile indirse hepsine Konate vursun. Vurdum Konate. Dönen topta ben basıyorum abi. Ben buradayım. Ben basıyorum. Burada seyirciyle beraber ivmeleniyorsun işte. Hiçbir şekilde laubalilik yapmadan, ukalalık yapmadan, kibir göstermeden topu alayım, kalçayı Ekitike'ye dayayımlar falan hiç yapmadı Abdülkerim bak. Dan diye vurdu gelene gidene. Budur abi. Ya şurada bir pozisyon oldu. Van Dijk'ın önünde kaldı top. Baskı yedi Van Dijk. Biri koştu, İlkay galiba. Van Dijk tacı attı abi. Bak kaleciye dönebilir ha. Tacı attı topu. Sonra dönün yerleşin dedi takıma.
Ya bu ayıp bir şey değil bu. Futbol basit. Hele savunmacılar, hele kaleciler için toplu oyun çok daha basit abi. Ayağa çıkmayacaksın. Bir defa bile Torreira'nın, Lemina'nın merkezden alıp hadi baba üçgenlere başlıyoruz burada gel Barış tık tık falan. Şu tak tak buradan bir daha bir daha buraya Osimhen bağlantı ol Yunus'u indirin burada. Hayır abi basit. Szoboszlai'yi sağ bek yapmış herif. Eşleştir. Konate eşleştir. At buraya topu dönene bas. Bu kadar. Ve tek maçlık, tek 90 dakikalık kusursuz bir mücadele koy ortaya. Galatasaray'ın hücum planı buydu abi. Penaltı %100 penaltı. Barış aldı Szoboszlai'yi. Bir sağa bir sola yedirdi zaten. İki tane penaltı var hatta. İki kere vuruyor Szoboszlai'yi. Osimhen'in attığı golden de sonra Galatasaray abondan etti. Ama maçın kırılma yeri nere? Tam penaltının öncesi abi. Önce Uğurcan Ekitike çalıma gidiyor. Karşı karşıya. Çalıma giderken Uğurcan inanılmaz uzatıyor ayağını. O pozisyonu bir daha izleyin. O tam bir kurtarış işte. Uğurcan ayağını uzatınca bu arada Gakpo da iyi maç oynadı. Onu da hani atlamayalım. Uğurcan ayağını uzatınca top boşta kalıyor. O sırada Jakobs kaleye koşmuş. Diziyle vuruyor Gakpo. Diziyle kurtarıyor abi Jakobs. Dönüyor, penaltı oluyor, gol oluyor. Kırılma anı. Dümdüz kırılma anı yani. Kırılma anında kim var? Kalecim var. Abi 30 milyon euro verilir mi? Abi nasıl yapar? 30 milyon euro bu akşam çıktı. Uğurcan'ın 30 milyon eurosu bu akşam çıktı abi. Bak çok net söylüyorum. Uğurcan'ın 30 kağıt bu akşam çıktı. Ya bugün bitti, 30 milyon euro ödendi. 30 milyon euroluk maç oynadın abi. Yani Uğurcan'ın bonservisi ödendi, bak ciddi söylüyorum bunu yani. O kurtarış üstüne bir daha tutma oyunu vesaire şu bu. Muazzam. Muazzam bir Torreira. 43 topla buluşma, 14'teydi ikili mücadele. Her topa ayak sokuyor, her topa. Ki Galatasaray abi Liverpool şimdi tabii öyle şöyle de bir şey var. O kadar iyi takım ki, o kadar üst düzey takım ki Liverpool ve Premier Lig temposu öyle bir tempo ki Galatasaray böyle bir Tottenham maçı kadar force bile edebilirdi bunu biraz daha önde basıp. Ama o riski alamıyorsun. Bir kere inanılmaz bir maç seyrettik. Clement Turpin'e çok teşekkür ediyorum. Benim en beğendiğim hakemdir bütün Avrupa'da. Maçtan önce de yazdım. Tweet attım. Abi mükemmel bir hakem. Mükemmel bir hakem performansı. Kusursuz bir yönetim. Tam bir otorite. Üzerine koşanı kartla geri savuşturuyor. Yanına 5 metre civarında yaklaşamıyorsun. Babanın etrafında öyle bir şey, yani görünmez duvar var. Öyle bir yönetim var. İnanılmaz bir şey yani. Acayip bir maç yönetimi. Sertliğe de zaman zaman sertliğe, zaman zaman faulü. Bir tek penaltıyı yanlış gördü. Onu da ezbere verdi. Herhalde dokundu dedi çünkü çok ortada bir toptu. Gitti VAR'dan düzelttiler onu da. Konate'nin pozisyonunda.
90 dakikalık maçı 40 dakikada falan oynadık biz Süper Lig standartlarında burada bak. Yani 40. dakikada, 35-40. dakikada sanki 90 dakika oynanmış gibiydi abi. Her pozisyon aksiyon oluyor. Havadan indi top. Lemina kayarak müdahale. Szoboszlai ile Barış çarpışıyor. Frimpong alıyor. Jakobs uçarak geliyor. Bırakıyorlar Ekitike'ye. Abdülkerim omuz atıp çekip düşürüyor. Ekitike bırakıyor. Jones'la Torreira çarpışıyorlar. Buraya sekiyor top. İlkay Van Dijk altına giriyor. İlkay Van Dijk. Ya her yerde bir şey oluyor. Devamlı yani. Bu Şampiyonlar Ligi'nde olmazsa olmazdır. Atletico Madrid maçında böyle oynarsa kazanır Galatasaray. Manchester City'de yener Galatasaray böyle oynarsa. Bugün Galatasaray böyle oynarsa herkesi yeneri gösterdi. Böyle oynarsa herkesi yeneri gösterdi. Bundan daha büyük mesaj veremezsin. Bütün Avrupa'ya. Batı'ya açılan pencere budur. Bu kulübün kuruluş amacı bu abicim. Alisson sakatlandı. Mamardashvili girdi. Çok kötü bu arada. Slot'tan berbat bir hata. Devreye hiç değişikliksiz başladı. Ben direkt Wirtz'i dışarı alıp Frimpong'u beke çekip Szoboszlai'yi 10 numaraya getirip Salah'ı buraya çekmesini bekliyordum. Yapmadı. Wirtz'i hiç çıkartmadı zaten. Ardından üst üste yani 5. hamlesini 68'de yapmıştı Slot. Şöyle oldu. Frimpong, Gravenberch ve Gakpo. Gravenberch ve Gakpo kenara geldiler ki benim eşleşme açısından en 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 çekindiğim iki oyuncuydu Gakpo ve Gravenberch. Çünkü şöyle bir şey var. Abi fiziksel olarak ve teknik olarak eşleşmek mümkün değil. Ama onları ya Gakpo çok iyiydi. Bak Gakpo çıkana kadar sahanın en iyisiydi. Gravenberch'i de biz iyi durdurduk. Yani sıkıştırdık mesela. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela geçen seneki Tottenham maçında da bu Brennan Johnson'dı. Ve Brennan Johnson asist yapmıştı abi. Bu sene de bu. Ya bu sene de bu şekilde Wirtz Jones orta sahasına döndü hoca ve Conor Bradley oyuna girdi. Şöyle şuna döndü. Wirtz gene 10 numarada kaldı. Salah, Ekitike, Isak. Ön taraf 500 milyon euro abi. İnanılmaz ya. Hakikaten <laughs> ön tarafta bir 400 milyon euro var. İnanılmaz bir takım hakikaten ya. Sonra da Ekitike sakatlandı. McAllister girdi. Wirtz sola geçti. Szoboszlai 10 numaraya gitti. Onlar da burada dengeyi bulamadılar. Aslında çok orta sahayla topa çok sahip oldu Liverpool ama işte kenar ortaları yapamadılar. Alexander Isak acayip ezildi. Hiç hazır değil bir kere fizik olarak. Biz de iyi dövdük. Bunu daha önce de söyledim. Davinson'da bir bakalım istatistiklerde bir şey var mı? Güzel. Davinson da iyi top oynadı. Hakikaten iyi oynadı. İşte yani ukalalık yapmayınca, savrukluk yapmayınca, topa dönebilince böyle oluyor abi. Yunus Osimhen. Osimhen neredeyse dizi bırakıyordu. Çok daha önce, ya bir önceki pozisyonda da çıkabilirdi abi. Ya biz golü de bu arada fark 2'ye 3'e de gelebilirdi maç. Yani Osimhen'le İki tane pozisyonu var şimdi Osimhen'in. Abi dizi iyi değil. Ben bugün Icardi 20 dakika oynadı. Ben derbiye Icardi ile başlarım. Beşiktaş derbisine. Osimhen'i de sonradan sokarsam sokarım ya da milli takıma da göndermem. Hiç oynatmam. Beşiktaş derbisini kazanıyor gibi olursan oyuna da sokmam. Milli takıma da göndermem. Göndermem. Niye göndereyim yani? Şalay oyuna girdi. Ve Icardi oyuna girdi. Burada Yunus Osimhen çıkarken yani bir teknik bir fizik çıkarıyorum. Bir fizik bir teknik sokayım dedi herhalde. Icardi için Okan Hoca, İlkay, Sara, bir orta saha daha. Hani İlkay'dan gene biraz daha fizik ve Barış artık yürüyecek hali kalmamıştı. Eren girdi oyuna ve maç VAR'dan iptal edilen penaltıyla da beraber 1-0 sona erdi. Liverpool Palace mağlubiyeti, Galatasaray mağlubiyeti ve hafta sonu Chelsea maçı var. Yani Slot çok zor bir milli ara geçirebilir Chelsea mağlubiyetinden sonra ama inanılmaz çalışılmış bir maç. Yani her zerresine kadar. Sahada laf edeceğimiz bir tane adam yok. Türk futbol tarihinin en büyük galibiyeti. Hatta belki de en büyük galibiyeti yani. Tabii UEFA Kupası, Süper Kupa falan bunlar var da. Hani sezonluk bazda bir final veya kupa değil de sezonluk bazda en büyük galibiyet olabilir abi. Çünkü bu kadar pahalı bir takımı bir daha denk bile gelmeyebilir bir Türk takımı. İnanılmaz bir galibiyet. Elinize, kolunuza, ayağınıza sağlık. Mesaj net. Biz kendimiz gibi oynarsak herkesi her yerde yenerizdir. Nokta. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.